Hmm. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fenerbahçe Mourinho serimize. Rebuild'imize en son Galatasaray'ı puan farkını dörde indirmiştik. Bakalım bugün nasıl olacak? Maçımız Göztepe ile. Kondisyonlar her zamanki gibi yerlerde. Hemen değişikliklerimizi yapalım. Yanlış oldu. Neyse, o da lazım. Öyle yapsak. Oosterwolde yerine Çağlar alsak. Yapacak bir şey yok. Maç süresi fazla da kalmış gibi hissediyorum. Onu azaltalım hemen. Ses yine biraz fazla gibi. Ya, çok da fazla gibiymiş. Şunu bir alsak. Ne? Böyle bir şey mi? İki tane var zaten. Seçsin birini. Tamam. Formalarımızda yanlış yaptık. Formalarımızda nasıl yapalım? Biz böyle olun, siz de böyle olun. Zor maç olacak. Umarım üç puanla döneriz. Hadi bakalım. Göztepe deplasmanında İzmir'deyiz.
A warm welcome to you and thanks for joining us for another game live on E A T V. My name's Guy Mowbray. I'm joined by Sue Smith in the commentary position, and we've got live football from Super League.
Balde pası Zaire Emery.
From this one.
Yeah, cheers, guys. Great to be here. I think it's important that both teams are focused from the off, though, and they start quickly.
Arda.
But I'd love to see some goals. Hopefully, I've not just cursed it.
Ayla.
Here's how the home side lines up.
Well, it's a five three two on paper, but it will shift to a three five two when they have the ball. The wing-backs are so important in this formation. They've got the responsibilities in both defending and attacking.
Here's the Fenerbahçe lineup.
Yeah, it looks like a five three two to me. With this, I'm sure they'll be looking to make it difficult for their opponent to break them down.
Helal lan Arda.
It's key that the wing-backs get forward to support the attackers and provide the width.
Fazla fazla oynadık. İndir bakayım Balde. Güzel. Zaire Emery.
Certainly a good job that they're fit, though, getting up and down that line.
Saint Maximin pası Konate'ye geçmedi ama defansta bir hata. Konate aldı. Saint Maximin'e geri attı. Tekrar Konate'ye gelmedi. İçeri doğru, içeri doğru.
Encouraging start to the attack, but it hasn't led to anything.
Konate içeri doğru.
This is who I've been looking forward to seeing most today. Are we going to see him play a prominent role here, Sue?
Yeah, his form's been fantastic, hasn't it? Three goals in his last three games.
Fofana.
His confidence must be sky high. It's gonna be difficult trying to keep him quiet.
İsmail Köybaşı mı lan bu? He, oymuş. İsmail Köybaşı. Fofana Çağlar araya girdi.
Possession given away.
Pası Osayi. Pası Oğuz Aydın tabii ki. Oğuz Aydın hiçbir şey yaramıyor. Deniz. Pası İsmail Köybaşı.
That's a really good pick out. Just setting off here, inviting pressure.
Balde. Çok güzel pas Zaire Emery. Lan oğlum. Lan oğlum sana da bir ton para verdik lan. İş yap lan. Bugün de Fener'in Manchester'la maç var, bakalım ne olacak. Ahmet Yıldız. Pası Fofana. Balde araya girdi. Helal Balde.
Good work to regain possession.
Saint Maximin top aldı. Fofana ile paslaştı, tekrar kaçtı Saint Maximin. Lan oğlum çok çevirdik.
Cut back nicely.
Çaprazdan vursak ne olur?
Think that's everything he's got, but it's missed the target, only just too high.
Hiçbir şey olmaz. Özçimen. Kim lan bu? Ne Özçimensin lan sen? Arda'ymış. Arda Özçimen. Uf. Yapma Fofana. Acı bize.
Moving the ball forward, what can they do with this?
Helal Ciku.
Well, it looked promising, but only up to a point.
Çağlar pası Arda ile. Arda kanat değiştiriyor. Alejandro Balde. Onun pası Saint Maximin.
Saint-Maximin.
Koş Balde. Heh, ölmüş ki adam nasıl koşsun ikinci yarı Levent'i alak.
That's been done really smartly.
Helal Balde. Hadi. Heh. Hadi. Kornere çık bari. Yok mu? Yok. Ne?
And on that whistle, the first half comes.
İlk yarı bitmiş. Vallahi bir sakatlandı diye korktum ha. He mi? Değişiklik. Baldeciğim çık bakalım. Arda'nın yerine Dzeko girsin. Konate arkaya gelsin. Kostić, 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 Kostić. Saint Maximin yerine mi? Çok mu ölürüz? Artık yapacak bir şey yok. Sağ bekte Burak kapacak. Hadi bakalım, let's go. Hakkımızda hayırlısı.
And so the second half kicks off.
Zaire Emery topu kaptı. Pası Konate'ye.
Pushing forward with options available now.
Konate. Oğuz Aydın'la oynadı. İçeride Dzeko var. Oğuz Aydın ortası. Dzeko kafayı vurdu. Arda Özçimen çıkardı.
Well, so far split the two sides.
E daha değişiklik yapacağım.
Maybe that will change with this corner.
Hakkım mı kaldı?
And it's a short one. Kostic. Oh, a great chance. No trouble at all in keeping that out.
Dzeko.
No, it's not. He's got to at least test the goalkeeper from there. It's an easy save.
Nasıl oraya kadar çıkıp top alıyor ya?
A corner that came right into his zone. Good pressure this high up the pitch.
Nazım Sangare Djiku topu kaptı.
Good work to win it there.
Djiku ne arıyor orada? Kostić. Kostic'in pası Konate. Konate. Levent de oynadı. Levent. Hoyt. O ne? Zaire Emery. Pası Oğuz Aydın.
Decent position this.
Oğuz Aydın'dan Dzeko'ya geçmedi.
Now Kostic.
That's a good ball.
Abi o pas öyle kötü atma ama ya.
Excellent the ball.
Allah Allah, çok zor bir pas sanki. Fofana geçemedi.
He hasn't hit the heights we know he's capable of to this point.
Amrabat kafayla indirdi. Burak Kapacak.
Better from here.
Burak Kapacak'ın pası Oğuz Aydın.
Really being himself in the first half.
Oğuz'un pası Dzeko.
Hardly had a touch.
Tekrar Oğuz'a. Oğuz çaprazda karşı karşıya. Oğuz Aydın şutu gol. İlk defa işe yaradı. İnanılmaz. İnanılmaz.
Clearly the better team to this point.
Bu maçı böyle bitirmek istiyorum. Bu maçta puan kaybı istemiyorum.
Well, here we can see got to praise the assist.
Oğuz Aydın gol atmışken.
Shows great vision to see the pass and excellent skill.
Bakayım. İyi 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 vurmuş. Helal helal.
But then there's still plenty to do, to be fair. He's hit it with lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. It's a really good
Helal Çağlar. Allah. Hayır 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 helal. Burak pası Konate. Konate'nin pası Levent Mercan. Sol kanatta bir boşluk var. Kostić top aldı. Kostić, Kostić.
Into a good position.
Sıfıra doğru indi. Kostić ortası Dzeko'ya doğru. Dzeko kafayı vurdu. Arda Özçimen.
He might have. It's routine for the goalkeeper. Well, Geoff Shreeves is right in the mix down there, and he can tell us more about the injury now.
fifty fifty this one. He twisted his knee. He's been trying out, but I'm not sure he can carry on.
Cheers, Jeff.
Burak Kapacak topu aldı. Onun pası Oğuz Aydın. Oğuz Aydın gidiyor.
They're not getting close enough here.
Oğuz Aydın. Ortası Dzeko'ya doğru. Dzeko'ya gelmedi.
Ready for what was coming.
İsmail Köybaşı uzaklaştırdı. Fofana'ya geldi top. Fofana indirdi. Ahmet Yıldız. Tekrar Fofana'ya doğru Çağlar'dan kritik bir müdahale. Amrabat. Kanattaki Burak'ı gördü. Burak geri döndü. Burak'tan e,
And that's simple for the keeper in the end. The cross delivered far too close to him.
değişik bir pas. Aslında kanat değiştirmek istemiştim ama. Neyse. Nazım Sangare. Kostiç'in presi topluca çıktı.
That's out of play. Throw now.
Son dakikaya girdik artık. Yalçın Kayan pası Taha. Taha'nın uzun oynadı. Ahmet Yıldız indirdi. İndi yere Burak var. Burak. Burak'ın pası Konate. Konate'den Dzeko.
Eko.
Dzeko'dan Oğuz Aydın'a doğru derken sanırım maç bitti.
There is whistle.
Evet.
Plenty of positives for them to take away.
Fenerbahçe zorlu Göztepe deplasmanından üç puanla dönüyor. Bravo bravo. Galatasaray tabii ki yenmiş Samsunspor'u. Bir dahaki maçımız kimle? Sivas deplasmanı. Kaç gün sonra? altı gün. İyi. Bu ne lan? Hepsi Kasımpaşa. <laughs> Haftanın takıma bak. beş tane Kasımpaşalı var. Neymişsiniz mübarek? Başakşehir deplasmanındaymış Galatasaray. Umarım bir puan kaybı gelir artık. Bu ne la? Adamlar puan kaybetmiyor baba. Şuna bak.
on altı galibiyet, iki mağlubiyet ya. Averajlar da bizden iyi. Beşiktaş da iyi ya bu arada çaktırmadan. Allah gidiyorlar. Neyse devam. Sivas maçını da yapalım bu videoda tabii ki. İyi. Arda hiç oynamadın hala sen, anlamıyorum ki ben. Oynadı mı ya bu adam? Yarı oynadı herhalde. Yarısını oynadı değil mi? Doğru.
Two sides ready to
Evet, Sivas deplasmanındayız. Fenerbahçe için dramatik anların yaşanan deplasmanlardan biridir.
Hello and thanks for joining us live here on E A T V.
Arda Güler.
I'm Guy Mowbray, joined for commentary by Sue Smith, and it's all about Super League here today.
Orası Saint Maximin. Saint Maximin Balde koştu. Balde ile oynadı.
What are we going to get from this one, Sue?
Balde'den Zaire Emery.
Thanks, guys. Great to be here. I think it's going to be a really good game today.
Onun pası Arda. Arda Amrabat oynadı.
Both teams will be well up for it.
Amrabat'tan Madueke. Madueke çaprazda vuramadı.
Great tackle, but still trouble.
Pongoras araya girdi. Bu Geri Rodriguez mi lan herhalde o.
Very quick to close down.
Uğur Çiftçi araya girdi. Fenerbahçe ve taç.
Over the touchline it goes. It'll be a throw in now.
Osayi Samuel Madueke ile oynadı. Madueke. Madueke. Hocam neyse devam.
The ref allowing play to continue.
Arda'nın pası Zaire Emery. Zaire Emery'nin şutu az farkla dışarıda.
Sort of power this.
Az farkla dışarıda.
Line absolutely flown.
Az önceki pozisyondan doğan sarı kart veriliyor.
That is very early on in the match to get a yellow card.
He just didn't need to do that, did he? It means he'll have to be so careful now for the rest of the game.
Biganski. Nasıl okunuyor acaba? Alo, kimse yok mu lan? Pres pres. O Çiftçinin pası Rodriguez. Eh, offside.
And that has been adjudged to be offside.
Tabii offside.
It's no great surprise to to have a look at here.
Osayi iğrenç bir pas atıyor. Ezber oynamamak lazım.
What are we expecting to see from him today, Sue?
Well, the way he strikes the ball is so good.
Çok beyaz ya.
The technique and the amount of power that he can generate from distance, it's incredible.
Çok beyaz. O ne la?
Goalkeepers and defenders, they've got to be on their toes when he's on the ball.
Balde Zaire Emery ile oynadı. Pası Amrabat'a. Onun pası Madueke. Madueke bir şut fake'i. Saint Maximin görüyor. Saint Maximin çaprazda karşı karşıya kaçırdı. Keşke ters ayakla vurmasaydı.
It was, guys. Great chance to take the lead. He'll be really annoyed with himself not to put that one away.
Evet.
Good work to regain possession.
Madueke'den tekrar Amrabat'a.
Sofyan Amrabat.
Amrabat'ın pası Zaire Emery. Onun pası kanattaki Balde.
No forward pressure. They're waiting to be attacked.
Balde'den Arda'ya doğru mu? Hayır, Boniface. Şimdi Arda. Arda ceza sahası dışı iyi bir şut ama olmadı.
Chance here.
Madueke'yi çağırdı.
They decide against playing it in.
Madueke bir şut fake. Madueke çaprazdan şutu.
Well, a fantastic opportunity, but you have to praise the defending.
Top kaleye gitmiyor. What a fantastic opportunity diyordu spiker ama gol olmuyordu. Cooper.
Keep going, says the referee. Advantage.
Ne var lan? E yok bir şey hoca ya.
The whistle goes. Free kick awarded.
Yok bir şey hoca ya.
Amrabat. Pası Arda'ya. Arda Boniface'le oynadı. Koşusu devam ediyor. Boniface yapma Boniface. Zaire Emery araya girdi, topu aldı.
Beaten his marker here.
Pası Balde'ye. Balde. Ceza sahasına girdi. Balde pası tabii ki geçmiyor.
The attack is over. Good defending.
Ricky Manaj. <laughs> Arda. Arda'nın pası Amrabat. Amrabat'ın pası Madueke.
Nicely sets it up.
Madueke giremedi.
Oh, good defending. Just that was looking threatening.
Çok derinde bekliyorlar bizi ya. Osayi'nin pası Madueke. Madueke'nin pası Boniface. Boniface.
Chance to go ahead.
Boniface bir şut fake'i gelmedi.
Oh, that's how to win the ball.
Geçemedi defans oyuncusunu. İlk yarı bitiyor her zaman.
And the referee's whistle brings the first.
sıfır sıfır bir sıfır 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 bir sıfır. Her maçımız böyle.
And the ball is rolling for the second half, with both sides hopefully switched on a bit more now.
Amrabat'ın pası Djiku. Djiku'nun pası Zaire Emery. Zaire Emery'nin pası Saint Maximin.
Attack genuine promise now. What a chance!
Arda'ya doğru. Arda çaprazda vuramadı.
Well, just as it was looking really promising.
Gol kick. Mourinho çıldırıyor. Bakalım ne olmuş. Nasıl vuramadı lan Arda? Göstermiyor. Neyse. Amrabat indirdi Madueke.
Saint-Maximin.
Saint Maximin ceza sahası vurdu. Ali Şaşal Vural çıkardı.
To deny a promising looking attack.
Arda'dan orta geliyor.
It's been delivered.
Dışarı doğru Oosterwolde kafayı vurdu. Madueke bir şut denemesi olmadı.
And the corner dealt with.
Top Balde'ye kadar geldi. Fenerbahçe tekrar oyun kurmaya çalışıyor. Djiku. Djiku'nun pası rezalet.
Well, the visitors have dominated possession over the past fifteen minutes.
Rezalet, acil topu almamız lazım.
Now it's about making all of the pressure and all of the attempts count.
Yersin onu, yersin onu.
If they find that clinical touch in front of goal.
In behind, can he finish?
Hayır. Yok. Hayır. Hayır.
That's a penalty.
Hayır. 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 Nesi penaltı? Hayır.
To go in front.
Adamlar bir kere geldi, penaltı oldu ya. Hadi lan Livakovic, tutarız.
Sufficient punishment, no yellow card.
Sağ alt.
Yeah.
And they have paid the penalty. It's
Adamlar bir kere geldi, gol oldu. Şu penaltının rezaletine bir bak ya.
started again.
Arda pası Balde. Balde'nin pası Zaire Emery. Arda.
Noni Madueke goes on past the defender.
Madueke.
Doesn't want to lose it now.
Geçmez ki. Ne abi?
A really good interception to take the ball. Now this might be promising. A body in the way. Having a look.
Arda sen şut çekme Arda.
Not missed by that much.
Well, that's not far away, is it? It's a good Effort. They've just got to keep going, and I'm sure they'll get the equaliser.
Süre kalmadı ki. Equalizer diyorsun da.
Saint-Maximin. And this could be. Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to probably stop that.
Olmuyor.
They're behind, but a good corner could change that. Having a look. Great defending. And they go again with another corner. And that has stopped any potential danger. That's a lovely cut inside. Behind it goes for a corner.
<laughs>
The job not done yet. Chance for the equaliser. Excellent working off the keeper, off the post and danger averted. It's scrappy, it lacks flow. Someone has to take charge here. Great chance here.
Top verir misiniz? Bir şey deneyeceğim. Abi top çıkmıyor ki.
Try his luck.
Dedi biz golde böyle oldu. Top bir yapıştı adamlar yanlışlıkla.
Ball is still alive. Not the end to the move they were looking for.
Olmadı. Neyse artık da yapacak bir şey yok. yedi puan geri düştük.
Weighted beautifully. This could be threatening. Can he finish?
Artık ikiyi de hatta bitsin. Evet, ne yazık ki Fenerbahçe Sivas deplasmanında üç puanı bırakıyor ve geliyor.
That brings the match to a close. A frustrating day for the fans.
İstatistiklere bakmak istiyorum.
Fit today, weren't they? Sometimes that happens. They need to reflect and learn from it and look to bounce back in the next one.
Ya nasıl bir tane gol atamam ya? İnanılmaz! İnanılmaz. Yapacak bir şey yok. Galatasaray berabere kalmış. Puan farkı altı. Yok beş. Ne yapalım? Kader kısmet. yirmi altı gün sonra aynen devre arasına girdik. İkinci yarı zor olacak. Devre arasına girerken bu videoyu bitireyim. Yeni bir video başlatalım. Puan farkı yazık ki altı oldu. Yensek puan farkı bire düşecekti. Gayet iyi olacaktı ama ilk mağlubiyetimizi aldık. Puan farkı beş. beş puan dönmez değil ama ikinci yarı maçlarımıza zor. Hakkımızda hayırlısı. Bay bay.